Evet, tarikatlar dini anlatmamalı ve neden başarısızlar? Bu konuyu mantıklı bir şekilde ele alalım. Birincisi, tarikatlar ve cemaatlerin anlattıkları şeyler nelerdir? Allah, Kur'an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Özellikle peygamberi çok anlatırlar. Peki peygamberin yaratılan varlıklar içinde en çok sevdiği, en çok değer verdiği şey neydi? Çocuklar. Bugün Türkiye'nin pek çok yerinde evsiz çocuklar var. Hayatları yitip giden insanlar ve çocuklar var. Aç, perişan halde olan çocuklar var. Hadi Filistin konusunda bahaneniz var. Hadi ben onu da bahaneden saymıyorum. Çünkü bu konuda bile birlik olamıyorsunuz ve insanlara birlik çağrısında bulunuyorsunuz. Bu yüzden de samimi olamıyorsunuz. Bu yüzden etki edemiyorsunuz. İkinci olarak hadi Filistin konusunda diyelim ki bir bahaneniz var. İşte oraya yardım gönderemiyoruz. Göndersek de içeri alınmıyor. Peki Türkiye'deki evsiz çocuklar için bahaneniz nedir? Bunu her tarikat ve cemaat için demiyorum. Kendi çapında belki gizli çalışmalar yapan vardır veya küçük gruplar olur. Hani maddi imkanları pek olmaz. Ellerinden fazla bir şey gelmez. Ama bunu kabul edelim ki günümüzde gelişmiş, büyük olan, tanınan cemaatler ve tarikatların elinde oldukça iyi imkanlar var. Maddi ve manevi olarak. Peki hanginiz evsiz çocuklar için bir çalışma yapıyor? Evsiz insanlar için bir çalışma yapıyor? Dini anlatmak mıdır dini sorumluluğumuz? Yoksa öncelikle dinin yaşanması için insanın yaşamasını sağlamak mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimiz başarılı oldular. Çünkü onlar hizmet edilen değil, hizmet edenler oldular. Sizler ise hizmet edilenler oldunuz. Din anlatmak için midir? İnsanların yaşaması, insanların yaşatılması için midir? Neden bu konuda bir çalışma yapmıyorsunuz? Peygamberin en değer verdiği yaratılan varlık olan çocuklara sırtınızı dönüp peygamberi anlatmaya utanmıyor musunuz? Bu yüzden başarısızsınız. Bu yüzden ne kadar kişi sizin cemaatinize, tarikatınıza katılırsa katılsın kesin kalıcı bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Ulaşamayacaksınız da. Eğer bu şekilde ulaşılabilseydi son 100 yılda bir tanesi mutlaka o bitiş çizgisini görürdü. Hayır, bu şekilde olmayacak. Bu şekilde olmayacak.